Ya şu benim kaseti koysana, ilham gelmiyor.
Arkadaş, baklayı topladık.
Tamam abi.
Sarımsağı yolduk. Soğanı da yolduk. Şimdi taze yoğurt da var. Hemen bunu şimdi bir yapacaksın. Taze sarımsağıyla yoğurtlu yoğurtlu. Yemeyeceksin bunu. Yanında yatacaksın. Değil mi lan?
Öyle.
Yine bak bir.
Bak bir.
Bak bir. Bu da soğan.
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 Ben hiç bilgi vermem.
Bu sarımsak. Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi. Kilosu üç yüz elli lira. Ana. Pıh yapıyor. Hayvanlar aç be ya. Gel piş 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 piş.